Zeki Matematik'ten herkese merhaba. Zeki Matematik'le hem eğlenecek hem de eğlenirken öğreneceksiniz. Şimdi sizlere daha önce Zeki Matematik'te sormuş olduğum eğlenceli mantık sorusunun cevaplarını vereceğim. Sorumuz neydi? Buradaki ortadaki yazılan harflerin yerine soru işareti vardı ve sorumuz şöyleydi. Soru işareti yerine öyle harfler getirin ki hem soldaki hem de sağdaki kelimeler anlamlı olsun. Soldaki ve sağdaki kelimeler verilmişti. Ren ve mir. Ortaya yazacağımız D harfleriyle rende ve demir şeklinde anlamlı oluyor. İkincisi çayır, yır yazıyoruz. Çayır, tık, yırtık, kem, er, ercan, sevgi, gizem şeklinde hem soldaki hem sağdaki kelimeler anlamlı oluyor. Cevabımız D, yır, er ve G harfleriydi. Bir de Hasan'ın babasının 5 çocuğu vardı. Bunlar Kerim, Kerem, Selen, Ceren ve beşincisini sormuştuk. Hasan'ın babası olduğu için 5. çocuğun adı Hasan olacaktı. Üçüncü sorumuz ise soru işareti yerine 2 gelecekti. Şöyle bir kareden oluşmuş piramit şeklimiz vardı. 9, 5, 8, 2, 4, 3, 6, 1, 3. Ben bunun mantığını anlatayım sizlere. 9'dan 5'i çıkardık 4. 8'den 5'i çıkardık 3. 8'den 2'yi çıkardık 6. İkinci kare piramitimiz bu şekilde oluşmuştu. Bir üst piramitimiz 4'ten 3 çıkardık 1. 6'dan 3 çıkardık 3. En sonda 3'ten 1 çıkardık mı en üstteki karemizin oluşturduğu piramide de 2 sayısı gelecekti. Aradaki bağlantı yani iki sayı birbirinden çıkararak bir üstüne yazılarak oluşturulmuş bir piramitimiz olacaktı. Diğer bir sorumuz ise iki tane görsel vermiştim, resim ve onun arasındaki 7 farkı bulun. IQ'nuz 130 demiştim ve şu ana kadar cevap alamadım. Cevabımız ben araya yazmış olduğum 7 farkı bulmanızdı. İki resim arasındaki farktan ziyade, yani resimleri karşılaştırmadan ziyade iki resmin arasına yazmış olduğum 7 fark yazısını bulduysanız IQ'nuz 130 olacaktı. Ama herhangi bir cevap gelmediği için cevabımız bu şekilde olacak. Yani 7 fark yazısını bulduğunuzda IQ'nuzun 130 olduğunu kanıtlamış olacaktınız. Şimdi sizlerle farklı bir işlem yapacağım. Pratik çarpma işlemi. 10'dan 20'ye kadar olan sayıların kısa yoldan çarpımını sizlere anlatacağım. Ne kadar kolay olduğunu siz de göreceksiniz. Ben rastgele iki sayıyı yazıp kısa yoldan çarpacağım. Genelde 11 ile kısa yoldan çarpmayı daha önce anlatmıştım. Ne yapıyorduk? İki sayıyı topluyorduk. 1 1 daha 2 arasına yazıyorduk. Yani 1 artı 1 eşittir 2. 11'in arasına 2 yazdığımızda cevabımız 121 olacaktı.
Evet, şu şekilde de bulabiliriz. 1 çarpı 1 1, 1 1 daha 2, 1 çarpı 1 1, 121. Diğer sayıları rastgele yazayım ben. 15 ile 13 çarpalım mesela. Şimdi kısa yoldan 5 kere 3 15, 15'in 5'i elde var 1. 5 ile 3'ü topluyoruz. 5 3 daha 8, elde var 1 vardı. 1 de 9, 1 de elde 9. 1 kere 1 1. Sonuç 195. Diğer sorumuza geçelim. 16 ile kaçı çarpalım? 14'ü çarpalım. 6 kere 4 24. 24'ün 4'ü elde var. 2, 6, 4 daha 10, 2 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1. 1 kere 1 1, 1 de elde 2, 224. 16 çarpı 14 sonucumuz 224. Başka bir soru yazalım. 17 ile 16'yı çarpalım. Ne yapıyoruz? İlk baştaki sayıları çarpıp daha sonra toplayıp sonra soldaki sayıyı çarpıyoruz. 7 kere 6 42, 42'nin ikisi elde var 4. 7 6 13, 4 daha 17'nin 7'si elde var 1. 1 kere 1 1, 1 de elde 2. Sonucumuz 272. Bir soru daha soralım. 19 çarpı 18 olsun. 9 kere 8 72'nin ikisi elde var 7. 9 8 de 17, 7 daha 24'ün 4'ü elde var 2. 1 kere 1 1, 2 de elde 3. 19 çarpı 18 eşittir 342. Bir de farklı olsun. İki sayıyı çarpalım. Aynı olsun. Yani iki sayıyı çarpmak ne demek? Bu sayının karesini almak demek. 8 kere 8 64. 64'ün 4 elde var 6. 8 8 daha 16. 6 daha 22'nin ikisi elde var 2. 1 kere 1 1. 2 de elde 3. Bu şekilde pratik yoldan buluyoruz. Bir daha anlatayım. Baştaki sayıları çarpıyoruz. Eldesini buraya yazıyoruz. Sonra topluyoruz. Eldeyi ekliyoruz. Daha sonra da baştaki sayılarımızı çarpıp elde varsa ekleyerek sonucu bu şekilde buluyoruz. Şimdi sizlerle birlikte bir dörtlü sudoku çözümü hazırladım. Onu beraberce çözelim. Her karenin içerisinde 1'den 4'e kadar sayılar olacak. Toplamda 16 karemiz olduğunu daha önce anlatmıştım sudoku ile ilgili 9'lu sudoku bilgisi verirken dörtlü ve altılı sudokular hakkında bilgi vermiştim. Şimdi bunu çözeceğiz. Şu sıraya bakalım. Burada ne eksik? 1 ve 3 eksik. Burada 3 olduğu için buraya 3 olmaz. Ne gelecek? 1. Burada da 1 olduğu için buraya da 3 gelecek. Bu sırayı bulduktan sonra şimdi bu karemize bakalım. 1, 3, 4. Ne eksik? 2. Bulduk. Şimdi buraya bakalım. 1, 3, 2 var. Ne eksik bu sırada? 4 eksik. Hemen yazıyoruz. Şimdi buraya bakalım. Burada bu hizada 3 olamaz. O zaman 4 olacak. Burada ne olacak? Burada 3 olduğu için burası da 3 olacak. Daha sonra şuraya bakalım. 1, 2, 3. Ne eksik burada? 4 eksik. Bu sıraya bakalım. 1 eksik.
Bu karemizin içerisinde 1, 2, 3, 4 var. 3 eksik. Burada da 1, 3, 4 var. Ne eksik? 2 eksik. Bu şekilde yapıyoruz. Bu soruda sizler için dörtlü sudokumuzu çözüp yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Ben bir dahaki videomda bu sudokunun cevabını vermeye çalışacağım. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kolay gelsin.